Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Yakma yapmıyoruz. Dallarını buduyoruz.
Bugün tarlamızı temizliyoruz.
Orta gövdeyi bırakıyoruz.
Evet. Öyle yapıyoruz. Köpeklerimiz yanımızda duruyor. Bakın arkadaşlar. Ne kadar da masum. Bakın. Ne kadar masum. Uşak gibi yattı kucağıma. Ah canım.
Büyük gençleri de burada baba.
İşte insan var. Köpekleri öldürüyor. İnsan var. Köpekleri canı, canı gibi seviyor. Sonuçta onlar da bizim bir kardeşimiz.
Bak garip çok kıskanıyor sen onu seviyorsun diye var ya.
Değil mi?
Ha.
Evet. Bunlara kadar sadık bir şey yok arkadaşlar yani. Yani insanın sadakatindense bunun sadakati daha evla yani. Çünkü insan sadakatsizdir.
Köpeğe bir ekmek ver, ömür boyu unutmaz.
Evet.
İnsana bir tas yemek ver.
Bir ömür bin yıl sırtında taşı, bir gün indi hepsini unut o. Değil mi?
Yani.
Evet Onur, ne demek istiyorum bu konuda? Hani bugün bu çok
Evet. İnsana güveneceğine can yoldaşın olan köpeklere güven.
bence insana güvenme. Kendiye güven. Önce Allah'a güven, sonra kendiye. Başkasına güvenilmez, işi bitmiş. Değil mi? Ne diyorsunuz bu konuda?
Hiçbir şey demiyorum. Hadi bay bay, ben işime devam ediyorum.
Evet.
Teneke.
Onur çalışıyor. Ağaçları kestim arkadaşlar. Tarlayı temizliyoruz. Fındıklığımız var yanında. Orman olmasın diye. Fındıklığı temizliyoruz. Evet. Köpek. Yorulduk. Biraz dinliyoruz. Değil mi oğlum? Garip. Garip. Bu da az uyanık değil ha. Hemen geliyor kucağıma yatıyor. Yerini yatmıyor arkadaşlar. Evet. Pirelerini temizliyor. Görüyorsunuz. Bak. Kim insan izlene yapmaz. <laughs> Nasıl kulağının için ne varsa ne varsa. Adam ya. Fındık adı. Adı fındık. Fındık tarlasına gelmiş fındık. Fındık tarlasına. Adı fındık. Şimdi hadi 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 hadi. Çok fazla seversek şımarır mısın? He? Şımarmazsın ya. İnsan kadar şımarmazsın yani. Hiç yoktur. Değil mi? Şımarsan ne yapacaksın sanki? Fındıkları temiz, dikenleri temizlediğim için eldiven taktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunları bile yırttı yani dikenler, ağaçlar. Elimizi ne yapardı? Olsana da yattı buraya da. <laughs> Ulan ya.
Biraz da garip sevelim. Oğlum oğlum oğlum. Aslında nasıl kışkanıyor bak, onu seveyim diye. O sağ öyle yapmaydı. O sağ öyle yapmaydı. Sivri burun. Değil mi garip? Garip adı. Bunun adı garip arkadaşlar. Garip bir garip bunu. İlk aldığımızda bacağı kırıktı arkadaşlar. Bir bacağını ezmişler. Bize götürdük falan. Tedavisini ettik. Biraz çok az yani böyle. Hani yüzde doksan beş iyileşti. Yüzde beş kaldı. O da zaten bir engel değil ama hani yürürken fark ediyorsun yani. Yani normal yürüyüş değil. Ama hani düzeldi yani. Bir sıkıntısı yok. Değil mi oğlum? Fındık. Fındık. Aslanım fındık. Dur oğlum. Hadi sen dur. Hadi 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 hadi. Hadi, hadi. Tamam tamam. Geç oğlum şuraya. Hadi öteye git öteye. Dur oğlum hadi. Garip gelsin hadi. Biraz otur yat otur. Otur. Gel oğlum. Gel. Neyse. Hoppala. Yorulduk ama çok bir şey yok. Temizlik. Arkadaşlar ateşimizi yaktık. Şimdi burada bir çay demleyeceğim. Bir tenekede tavuk yapacağım. Değil mi arkadaşlar? Kestane pişireceğim. Üf. Buradan başka bir yere gitmezsin. Eve gitmezsin yani. Hani olsun kimse gitmez. Neyse ben ateşi biraz toplayayım arkadaşlar. Zaten birazdan da gideriz. Herkese hayırlı akşamlar. YouTube kanalıma abone olursanız çok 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 teşekkür ederiz. Sevinirim. Herkese Allah'a emaneti, Allah'a emanet ediyorum. Beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayalım. Herkese hayırlı akşamlar.